Yepyeni videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile ile karşınızdayız. Bugün sizlerle e, birlikte bugüne kadar P U B G, P U B G'den birkaç aydır U C alamadık. Fakirleştik ama <laughs> o işlerin i-, ilerisine gittik ve, e, ilerisine gittiğimiz zaman da artık, e, P U B G'den ne U C ya da Prime abone olmak gibi bir şey gibi şeyleri artık buradan a-, a-, alabilirim ya da bar-, size web sunduğum bir game satış olan bir web sitesinden ol-, gösterebilirdim. O videoyu za-, daha önce de aylar önce atmıştım, bir daha atacağım ama onun aynı kopyasını alamayacağım. Yeni bir video attığım zaman da sizde çok ilginizi çekecektir. Ben şimdi şuradan bir abonelik alıyorum. Abonelik, bakın burada indirimlik, abonelik ortaklığı ya da bir aya kadar sadece altı yüz altmış U C falan alma ihtimalim olacaktır. Bu benim için daha iyi. Hem G de alırım ya da gerekli kupon paketleri alırım ya da U C gibi bir şey ama şimdi biz bu malzemeyi almayacağız. R P, R P için harcayabiliriz isterseniz. R P pas vardır ya, normal aşağısında belirlenen U C'ler falan bulunuyor. Ve de-, değişik bir efekt falan. Burada da Uzi'miz var. Burada da çok güzel emojimiz var. Zaten seviye seviye atlaya atlaya biz bu kıyafetleri elde et-, ettik yavaş yavaş. O yüzden biz bunu da alacağız. Ama daha bir ileri gidiyoruz. E, en az elli sekizde kalmışız. elli sekizdeyken, e, şöyle bir gözden geçirelim. E, rütbe altmışa kadar gidebilirim. Rütbe altmışa kadar şuradaki geyiği alabilirsem alacağım demektir. Bu geyik zaten kış ortasında şimdi yok olacaktır ama bu bizim hatıra olarak kalacaktır umarım. Bir bakalım bu neymiş. Kelebekten korkuyor. Bir emojisi gibi bir şey diyelim. Şimdi burada yüz denilen bir şey var. Burada, e, mesela, e, kaç tane hafta var burada? sekiz tane var. E, bu sezon mücadelesi ne zaman bitiyorsa biz buna, bunu ayarlayacağız demektir. Eğer, e, istemiyorsanız da size kalmıştır artık. Ama bakın burada aşırı güzel, iyi bir desenler bulunuyor. Bir helikopterin fiyatı bin beş yüz U C idi ama bakıyorsunuz ki yüz elli U C'lik gibi bir şey. Dans figürü normalde bin iki yüz, a-, artık al-, altı yüz U C falan oluyormuş. Yani aşırı pahalılaşmış. Bize de burada bir indirim sunuyor. Bu sandığı açarsak da Buradan istediğimiz bir elde edebildiğimiz bir silahlar oluyor, uçaklar oluyor, paraşütler oluyor ama bizde pek fazla U C falan olmadığı zaman da e, almama ihtimalimizi de ön göz bulunuyoruz. Şimdi rütbe pası yükselt diyeceğim. Ama pası yükseltmek yerine e, elit pas almak istemiyorum bugünlüğüne. İstek olarak mı? ellisinden alacağız. Mesela ellisinden almak istemiyorsak bundan alacağız. Çünkü bunda bayağı bir U C falan kar etmemiz mümkün ama biz en iyisi şöyle düşünelim. En iyisi şuradan e, abonelik alalım. Aboneliğimizi de alacağız. Bir dakikalığına göz konmayacağım ama siz e, Prime almak için bayağı bir uğraşıyorsunuz ama ben evet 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 biliyorum, onu da iptal edeceğiz maalesef. O yüzden dikkatli kullanımlık olarak kullanacağız ki ona göre iyi bir eşyayı elde edebilirsek diyelim. Ama eğer şöyle o Prime almamı istiyorsanız abone olmayı, de, e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu ne kadar beğen ne kadar beğenme atarsanız atın. Ben şimdilik e, Erangel atmayı düşünüyorum. Zaten zaten hiç de at, atacak halimde değilim. Bir turluk uzun bir süreliğine oynayabilirsek e, video normalde kısa bir otuz dakikalık gibi bir şey olur. otuz ya da otuz ikiden fazlasıyla bir video olursa kesitlemelerle editler falan yapacağım. Bu aralar e, iyi, güzel, güzel funny editler falan olması istiyorsanız tabi güzel bir editler ekleyeceğim ama izlenme ya da aboneliğimiz az olduğu için böyle izleyiciler bizim bizimkilere pek aldırmaz diye düşünüyorum.
I won my last match.
Erangel'da da zaten bir kez kazandık. Takım arasında bir kazanım yapmıştık. Sağ olasın işte. Biz de bunun için bir bir maç atmıştık. Daha sonrasında maçı bitirdik. Onların interneti falan gitti az önce. Bir bota karşı öleceklerdi. Zaten bir bot vardı. Bota karşı ölmeleri çok iyi olurdu derken tekrardan bağlan bağlandılar. Nasıl bağlandılarsa tabii ki de. Öyle bir gülerdim ki bota karşı öldünüz diye bir aşırı fena halde gülerdim.
Batı, botun normalde mermisi var ama bot, bot normalde çok iyi bir gelişmiş bir yapay zeka olduğu için ama pek de yapay zeka denilmiyormuş. N P C gibi hareket ediyor ya. En son o kalmış işte. Allah namını almasın seni. YouTube bildirimlerini al- alacağım lan senin. <laughs> Sıpa kimi izlediğim, hayran olduğumu buradan bildirimlerle bakıyorum ama neyse. Ben bir ara onu izliyorum da neyse ne. Bu aralar e, Skibidi tuvalet, tuvalete de izlerken şey olmuştum. Abi insan şöyle diyor. Skibidi tuvalet ne lan? Aşırı rezalet bir isim demiştim. Ama her zaman rezalet dedim. Ben bunu izlemeyeceğim diye. Bir kez izledim. Gerizekalı gibi izledim. Skibidi tuvaletlerin e, sadece birinci bölümünü izledim. Geri kalanların bölümlerini aşırı iyicene izledim. Gerçekten gerizekalıydım. Yapacağım tek şey şu oldu. Allah namını almasın o YouTube. Beni izlettirdiğin yerlere bak. <laughs> Bana saldıracak. Oha ama ya. En azından canlanma kartı almışım. Allah'a şükür az kalsın ölüyorduk. Ama bir kişiyi aldık, yeterli. Evet, devam edelim. Bir tane Valorant oynayalım dedik. Bilgisayarıma yetmiyordu. İnternet kafede oynamak zorunda kalıyoruz. Ama Valorant yerine C S Counter Striker bir on bir altıyı oynadım. Çünkü eskiden oynanılabilir oyundu. Taptaze bir oyundu. Yıl geçtikçe güncelleme geldiğinde, yeni oyunlar eklendiğinde eskidi. Geri, gerizekalılık oldu gerçi ama. Ben Counter Striker'da birazcık iyiyim ama bir şeylerde kötüyüm ya. Yeni olan modlarda çok aşırı rezalet oynadığımı biliyorsunuzdur ama ben alışmışım yani bir bir altı oynamaya. Orada jailbreak yapabilirsin, başka bir şey yapabilirsin, komut yapabiliyorsun, oynayabiliyorsun. Siz bunu bilmiyorsunuz tabii ki de. Sıkıldığınız oyun, oyunda C S bir altı oynamak istiyorsunuz ama tek çare başka oyun oynamak diyorsunuz. Oğlum zaten bir on altı ne kadar az gigabyte verir ki acaba?
Ya bilgisayarda oynanır da telefonda oynanmaz. C S bir altıyı özledik tabii ama onun da uygulamasını bilmiyorum şu anda. Korsanını indirirsem bu sefer fark-, farklı bir yere atar beni. Ya atarsa yani bilemiyorum ama gerçeğini indirmek daha faydalı olacak. Heh, A K'yi aldık. Dürbününe ihtiyacımız yok. Bu aralar P U B G'de, em, kısa bir gelişim sunuluyor. Yeni tane, birkaç tane test yapılıyor. Testlerin a, su-, amacı sunmasına rağmen hala birazcık orantılı bozukluk gibi bir, e, şeyler görünüyor. O yüzden ben bunları pek fazla anlatmıyorum. Bakın dostlar, normalde ben birkaç tane bug biliyorum ama herkese göstermeyeceğim tabii ki de. Bu bug'ı kullananlar bazıları öğrenecektir, yayınlayacaktır, YouTube'lara falan atacaktır diye diye bunları keşfedecekler. Adam kendini nasıl bombalayabilir ki? Allah aşkına. Ne kullanıyorsun lan? Hile mi? Ya da bombaya attı. Daha sonra kafasına yine girdi. Ya da tavayla savuşturdu. Öyle bir şey yapabiliyorlar aslında da. Onun çok da nadiren yapılır. Ya bombaya normalde tava, tava ile beyzbol sopası gibi onu şey adama yollarsın işte. Ama o senin leşin sayılmıyor işte. Kendini öldürüyorsun yani. Adam mesela şuradan geliyor, seni burada bombalayacak. Bombaladığı yerden, e, şuradan atıyorsun. Ya şöyle yanlamasını vuruyorsun ki tıpkı, e, bomba nereye gidecekse şöyle bir deneyim yap, yapsak mı lan acaba? Hayır, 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 hayır. Çok ahmak oldu. Çok mallık yapıyoruz. Ama çok da nadiren yapan böyle bir oyuncular varsa gerçekten beyinlerine, eline sağlık diliyorum. Şimdi biz bir şöyle ilerleyelim. Koşarak gideceğiz. Koşarak gitmek daha faydalı olduğunu düşünüyorum derken adam mı var orada bilmiyorum ama amanın neyse ne, ben şuradan şırıngayı basıp koşacağım. Bu aralar başım da ağrıdı. Başımın tek çaresi birazcık uyumak olacaktır. Uyumak da birazcık ağrılarımıza iyi geliyor. Öyle direkt kalka kalka ağrı kesici içmeyi göze almayın. Böyle birazcık zararlı olur yani. Demi, demeyek yani fazla hap tüketmek birazcık bağımlılık yapar ya.
Yaşadık. Adam bana doğru düzgün sıkı sıkı beni öldürmeye çalıştı. Ben de o işin çaresine bakıyoruz tabii ki de. Nereden sıktı lan? A K ile bakmak biraz... Ha, bir baktım nereden sıkıyor diyorum. Hala uzaktan sıkıyor. Neyse gidelim biz. Birazcık videonun geri kalanını kestiğim için kusura bakmayın. Baskın yedik. Ya. Yine baskın yedik. Ne icabına bakacağız ki ben bu bildiriminin. Yapacak bir şey yok. Kısmet oldu yani. Sonuçta bildirimleri biz açıyoruz. Bildirimi ka- kapatmak istiyorsanız da zaten başka bir sıkıntıya neden olacaktır. Hiç de beni ilgilendirmez. O yüzden ben böyle ilerlerim, bildirimleri de tam dokunmatik olarak kapatırım. Hepsi o kadar. Aa, pusuyor. Ne bu pusucusun arkadaşım ya? Ölüm tekrar pusuyor muydun?
Ha, pusmuyormuş. Pusuyor.
Nasıl pusuyor? İn-, inatçı keçi. Oynamayı bilmezsen böyle olmaz ama ha. Düşünüyorum. Burada birkaç tane A F K oyuncu var ha. Gidiyor şu anda. Onları da öldürmek bayağı bir imkansız olacak. Onlar ta ilerideki denizlerde boğulacaktır umarım. Derken bağlantıları falan geldiyse de yapacak bir şey yoktur. O yüzden biz şöyle bir ilerleyeceğiz. Şu eve uğrayacağız. Şu evde bizi iyi bir loot bekleyecektir. Bizi kırmayacaktır bu oyun. Şuradan atlayak.
Hop diye şuradan da alalım lootları. Avgu aldık. Buradaki Uzi'yi bıraktık. Buradaki Scarlet'i bırakıyoruz. Zırhı alıyoruz. Kaldığı yere tüküreyim. yirmi iki kişi var lan. Korktum lan. Yapma be. Camdan vuruyor bir de. Biz bir yine bir inelim şuraya. Yemin ediyorum şanssızlık nedeniyle öleceğiz burada. Evet, burada da adam var. Onu da gebertelim bir. Geberdi. Aim'im aşırı kötü. Bunun leşini ben alayım. Aim'im kötü olabilir ama D P'ye, D P ile daha çok iyi bir aim'im varmış diyelim. Şans. Atladığımda iyi olmuş ha. A K'yi daha sonra alacağız. D P şu an bize aşırı lazım. Ne, ne için lazım olduğunu bilmezsek, neyin lazım olduğunu kendimiz bilmeliyiz. Ne dediysem cümleyi bir türlü birleştiremedim. Allah namını almasın beni. Gidip kontrol diyecektim. Silah sesi aşırı yakın.
Oo, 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 oo. Şimdi izleyin, şöyle bir hareket yapacağım. Allah belanı vermesin. Şu an kalabalığın içindeyim. Biri geliyor. Ha. Biri geliyor dedik. Öldük lan. Şu aracı sürek. Çünkü ileri gittik. Ve bunlar bir yerden kaçtı gitti. Bayılttığım adam da kaçmış. Mı? Bravo. Pochinki'ye gidelim. Aa. Ana. Sniper öldük. Ne zamandan beri orada duruyordu? Benim gördüğüm en çok yarım saat diyek. otuz saniyelik gibi bir orada du- duruyordu değil mi? Yani kalkmış. sekiz x'i bana vallahi ağzımla söyleyemeyeceğim ama beni gördü. Ha, bravo oyuncu. O, oyuncu burada bravo diyorum. Gerçekten. Bravo. İyi, eline sağlık da beni öldürmen ne alakaydı orada? Ne güzel oynuyorduk lan. E, iyi, en iyisi bir daha soralım sizlere. E, Prime abonelik alayım mı yoksa yüz bir ya da yüz levellik gibi bir R P mi alayım? R P pas mı alayım? Ona göre de e, Kaç bin gö- görüntüleme aldıysak tabii bayağı bir görüntüleme almıştık aslında hatırlamıyorsam. Şimdi size soğuk ikram falan anlatacağım. Bu soğuk ikramla tıkladığınızda burada hediye açılışı var. Yani bu elinde tuttuğunuz buzlar bu hediyeye gidiyor. Burada hediyeden bir tanesini açıyorsunuz. Size güzel bir iyi bir hediyelik falan veriyor sizlere. Yani sizin yeni yılınız olduğu için. Şimdi bu yeni yıl biraz daha sona ereceğini düşünüyorum. O yüzden R P'ler, R P'ler için birazcık sıkıntı maruz kalıyor. Bakın burada e, arkadaşlık atabiliyorsunuz. O yüzden bana arkadaşlık isteklerini buradan atabiliyorsunuz ta-, tabii ki de ama bilmediğim arkadaş arkadaşlarımız varsa elbette bunları kabul etmeyeceğiz maalesef. Çünkü yoruma yazmayanlara uyarıyorum. Bazen yorum, yorum, yorum stüdyoda yorumlara bak-, bakmıyordum. O yüzden birazdan bakacağım. Eğer tanıdı, tanıdığımız bir takipçi ise onu kabul edeceğim ve arkadaşlarımızın bir payını alacaktır umalım. Burada da bir tane veba taşıyıcı seti aldık. En iyisini almışız tabii de. Buradan da emoji mi aldık? Emoji mi aldık? Aa, üstün başarı aldık. Uy, uy.